O kadar güzel dönütler aldım ki videolarla ilgili. İşte hocam video izledik ve işte sınavda işte 100 aldık. Videolarınızı izlerken şu şu notları tuttuk. Ya da mesela bana yaptığınız olumlu ya da olumsuz yorumlar o kadar önemli benim için ki diyorum ki tamam diyorum, hani videolar izleniyor. Ve aslında hani videoların izlenmesiyle ilgili de bir derdim yok. Yani şöyle bir derdim yok. Hani işte YouTube'da şu kadar etki yaratmış, işte şu kadar izlenmiş, şu olmuş bu olmuş değil. Az kişiye ulaşsın, hiç sorun değil. Ama etki gücü fazla olsun diye aslında böyle başladığım bir kanaldı. O yüzden aynı çizgide gitmek istiyorum. Dediğim gibi az kişiye ulaşsın, olsun. Ama belki o az kişi, diyorum ki hep söylüyorum. Bugün bir hocamla da konuşurken de söyledim. Belki o az kişi Türkiye'nin geleceğinde çok önemli yerlere sahip olacak kişiler olacak. Belki etkisi daha çok fazla olacak kanalımın, az izlense bile. Belki bir kişiyi ne bileyim ya da işte daha fazla kişiyi bir yoldan çevireceğim. Belki onlara çok güzel hayatlarına dokunacağım. Çünkü bana şöyle söylüyorlar: hocam işte sizin anlattıklarınız sadece işte mesela derslerde ders anlatmıyorum. Hayata dair şeyler de söylüyorum. İşte bizi şu yoldan böyle döndürdü, bizi işte şöyle yaptı, şöyle etkileri oldu filan. O kadar mutlu oluyorum ki, inanılmaz mutlu oluyorum. O yüzden sadece dediğim gibi hani kanalın açış amacı da aslında buydu. Sadece ders olmasın dedim. Yani hayata dedim beraber bakalım dedim. Hayata aslında hayatlarınıza dokunmak istedim. Amaç buydu aslında. O yüzden ben çok mutluyum. Yorgunluğu da artık şey yaptım yani hani erteledim. Diyorum ki yani ne kadar yorgun olursam olayım olsun dedim. Öğrencilerim beni ders anlatırken de yorgun görüyorlar. <laughs> Yani hiç böyle şey değil biliyorsunuz, yani hiç böyle rahat bir hayatım yok, beni tanıyanlar biliyorlar. Böyle çok böyle hareketli. Biliyorsunuz hani annemle kalıyoruz, anneme bakıyoruz. İşte benim çocuklar var, üniversiteye giden bir oğlum var. İşte kendi bazen sorunlarım oluyor. Bu arada arabam geldi, çok mutluyum. <laughs> Buradan duyurulur. Cümle alem duydu yani. Müdürüm bana diyor ki her şeyi anlatıyorsun diyor yani diyor, seninle ilgili artık her şeyi biliyoruz. Ben de dedim ki yani hani o zaman anlatmayayım. Yok yok sen her şeyi anlatırsın. Evet öyle yani hani yaşadım aslında böyle bütün olumlu, olumsuz. Ne bileyim böyle hani şeyleri paylaşıyorum yani hani hayat bana şey gelmiyor, böyle gizli kapaklı değil, her şeyim aslında ortada. Öyle bir hayatım var. Gördüğüm ya da sevdiğim ya da işte ne bileyim işte burası da insanlara yararlı olabilir dediğim her şeyi anlatmak istiyorum. Bu aslında şey var mesela geçen gün bir öğrencimle işte sohbet ederken de söyledim. Sanırım bu küçükten gelen hani genlerden gelen bir durum. Çünkü ilkokuldaki işte böyle şeylerime baktım. Yazı hani böyle anketler yaparlar ya. Orada ilkokulda anketime şunu yazmışım.
İşte hangi mesleği olmak istediğinizde şunu yazmışım. Öğretmen ya da işte doktor olmak istiyorum demişim. Ve altında şey var, neden o deyince evet insanlara yararım olsun diye bir not düşmüşüm. Sanırım o küçüklükten gelen, hani bilmiyorum, öyle diye düşünüyorum. O yüzden gerçekten böyle öğrendiğim ne varsa aktarmayı çok seviyorum. Herhangi bir konuda bilgi sahibi olmasam bile o konuda bilgi sahibi olmayı çok seviyorum. Dediğim gibi yani hani beni tanımlamak isterlerse aslında ya da bana hani sen kendini bana tanıt dediğindeki söylediğim tek kelime şu oluyor: çok meraklıyım. Yani tabii her şeyi merak etmiyorum, böyle olumsuz şeyler değil ama gerçekten benim hayatıma dokunabilecek ve ben insanlara aktardığımda onların da hayatlarına dokunabilecek her şeyi çok merak ediyorum. O yüzden tekrar videolara devam edelim dedik. Sonra tabii ki dediğim gibi hani ben şey yapmıyorum yani hani şu video olsun bu video olsun diye bir sıraya koymuyorum, onu da söyleyeyim. Çünkü çok rutinlerden çok hoşlanmıyorum. Yani hayat bu kadar harekette giderken ben böyle bir yerlere böyle sığdırmak istemiyorum. Yani biraz daha böyle güncel ve şey gitsin istiyorum. Yani sizinle beraber hareket ederek gitmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi hayat o kadar çok hızlı ki bazen şey oluyor, mesela bir konuda takılıyorsunuz. Hocam bu konuyu çeker misiniz falan, bu konu videosu olsa çok iyi olur falan dediğinizde ben de ona göre hareket ediyorum. Ve bu hafta şey geldi bana, yani zaten 12. sınıflarda da işte mol kavramını anlattık. Mezun öğrencilerde de mol kavramını anlattık. Keza bizim 10. sınıflarımızda da mol kavramı var. Sanki böyle mol, mol deyince zaten öğrenciler kaçıyor böyle mol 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 deyince kaçıyorlar. Aslında hani kaçılmaması gereken bir konu. Onu söyleyeyim, derslerde anlattım ama yine de buradan video bir kişiye bile ulaşsa bile, yani bir kişi bile burada artık hani şey diyorum, molü anlamamıştım ama ben çok iyi anladım dese bile o kadar çok mutlu oluyorum ki ben. O yüzden bu hafta arkadaşlar mol ile ilgili bir video çekmek istedim. Kavramları lütfen dinlerken böyle hani mol kavramı, bu konu çok önemli bu arada. Yani her yerde bu konu geçiyor. İşte hesaplamalar konusunda ayrıyetten mesela TYT'de zaten böyle bir sorumuz var. Bu geliyor. Sonra işte ne bileyim denge konusunda, gazlar konusunda, enerjide her yerde bize mol gerekli olacak. O yüzden lütfen çok dikkatli dinleyin. Ve şey dediler bana işte geçen videolarda, hocam biraz daha yavaş anlatır mısınız? Ben de dedim ki zaten ben hani siz zaten çarpı 2'lerde falan izliyorsunuz. Ben dedim hani çarpı 2 gibi anlattım ki biraz çarpı 2'ye almayın diye dedim. Onlar da gülüyorlar. Yok hocam dediler, siz yavaş anlatın biz çarpı 2'ye alırız dediler. Tamam o zaman dedim. Biraz daha yavaş anlatmaya gayret edeceğim. Bu arada biraz daha heyecanımın gittiğinin farkındayım ama heyecan her zaman olsun istiyorum. Çünkü heyecan olmayınca Yani gerçekten amatörlüğe çok şey yapıyorum, yani önem veriyorum. Bence amatörlük çok önemli. Amatör olmanın bize kazandırdığı o kadar çok şey var ki bundan hiçbir şekilde dediğim gibi ilk videolarımda da söyledim. Yani amatörlük ruhu her zaman olsun. Ben tamam oldum, piştim dediğim zaman eminim ki o zaman bittiğim andır diye düşünüyorum. O yüzden yine siz lütfen izleyin ve yorum yaparsanız bana iyi, kötü hiçbir şekilde gocunmuyorum. Bunu da söylüyorum zaten. Beni tanıyan öğrencilerim biliyor. Şimdi mol kavramını anlatacağım. Hadi bakalım başlayalım yine. Şöyle bir ekranı açayım. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben şimdi böyle kısa kısa örnekler vereceğim ama burada şey var bakın. Biraz daha matematiğimizi konuşturacağımız sorular var. O yüzden lütfen matematikle ilgili kısımlarda birazcık daha böyle hızlı olmak adına benim yaptığım örnekleri hani sayısal verileri farklı sorular geldiğinde de aynı mantıkta kullanın. Sakın ha şey yapmayın, panik yapmayın. Ve mol kavramını bak şöyle söylüyorum. Şimdi mol kavramı deyince tabii ki hani hiç günlük hayatta görmediğiniz bir kavram. Mol nereden çıktı, mol ne demek filan diyen öğrencilerime ben şunu söylüyorum. Diyorum ki şimdi mesela biz bir deste deyince hangi sayı aklımıza geldiğini biliyoruz. Bir deste. İşte kaç tane diyorum? 10 tane. Değil mi? Bir düzine diyorum mesela aklıma hangi sayı geliyor? 12 tane. Aynı şey molde hani oradaki desteği işte sayıya çevirmemizin anlamı, yani bir desteği 10 tane dememizin anlamı aslında şu oluyor. Büyük sayıları daha küçük bir şekilde ifade etme şeklimiz aslında bu. Aynı mantıkla düşünebilirsiniz. Atomlar da çok küçük tanecikler. Yani bunları böyle sayıyla sayıp da böyle minicik minicik böyle diye hani böyle hesaplamamız çok zor olacağı için mol kavramı diye bir şey çıkartılmış arkadaşlar. Hatta 1900'lü yılların başında mol kavramı şöyle ifade ediliyor. Kütle yağı anlamına gelen bir ifadesi var. Molün ismi. Sonra işte IUPAC, yani Uluslararası Kimya Biliminin önerdiği bir mol kavramı ile ilgili bir tanım var. Bu tanım üzerinden zaten bütün soruları yapıyoruz. Tanım da şu. Tanım bu arada gelin yazalım hem de devam edelim burada. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Mol kavramı diye yazıyorum. Bakın mol kavramı. Öğrenciler bana diyor ki hocam diyorlar işte daha böyle profesyonel işte böyle ekranlar falan mı alsanız, hani işte daha böyle güzel ekran şekillerini alsanız diye ifade ediyor. Ben dedim ki hayır dedim, yani benim yazım olsun dedim. Ben dedim daha çok seviyorum dedim. Bu da bana özel bir şey olsun dedim. Tamam dediler o zaman. Şimdi arkadaşlar bak mol kavramının tanımını bilelim. Tamam mı? Önemli. Çünkü bazen bu kavram üzerinden de sorular geliyor. Ama genellikle hesaplama soruları geliyor. Yani sana Tane verildiğinde mole geçebilmelisin. Kütle verildiğinde mole geçebilmelisin. Ne bileyim hacim verildiğinde mole geçebilmelisin. Onunla ilgili zaten bir tane böyle bir kavram şeyi var. Haritası gibi bir haritam var benim. O haritayı sizinle paylaşacağım. Ama dediğim gibi ne olur matematiğine takılmayın. Matematiğinde böyle işlem yapmak için bu sayılarla biraz aşina olun. Soruları çözünce zaten direkt konu oturuyor. Panik yok. Tamam, panik yok. Şimdi mol kavramının şöyle bir tanımı var arkadaşlar. Bakın. Hatta bakalım şurada. 1900 böyle 59'larda falan yapılan bir tanım var. O tanım üzerinden gidiyor. Ayıphan yaptığı bir tanım. 12 gram karbon 12 izotopunun, bakın izotopunun ya da izotopunda bulunan karbon 12 atomlarının sayısı kadar tanecik içeren madde miktarı. Bu mol arkadaşlar. Tamam. Tanım ne kadar şey değil mi? Tanımda hiçbir şey anlaşılmıyor böyle söyleyince. Tanım aslında şöyle. Bir kriter belirliyoruz. Aslında biz hani atomların kütlelerini ölçemiyoruz ama bir kriter. O kriterimiz ya o referans olan elementimiz de karbon. Karbon 12 izotopuna göre aslında mol kavramı geliştiriliyor. Ve şöyle düşünün. Bir sayı var. O sayıyı herkes duymuştur arkadaşlar. İşte sayıyı bak ben söylemeden biliyorsunuz. Hangi sayı? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 sayısı. Şimdi bu sayı arkadaşlar Avogadro sayısı. Öğrencilere de hep söylüyorum, hani Avogadro sayısı deyince sanki Avogadro bulmuş gibi. Avogadro bulmuyor arkadaşlar. Avogadro'ya ithafen ona aslında ithafen sayı ismi ona söyleniyor. Yani ona hediye ediliyor, öyle söyleyeyim. Sayı şu arkadaşlar, bakın yazıyorum buraya. 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Şimdi bu sayı ne kadar büyük bir sayı değil mi? Şimdi bu sayı için şöyle bir ifade kullanılıyor. Bu sayı arkadaşlar, bu sayı kadar eğer futbol topu olsa bu dünyanın hacmini 3 kat kadar dolduracak bir top olacak. Yani 3 tane dünya düşünün. Bu sayının büyüklüğü futbol toplarının olduğunu düşünün. Bu sayı çok büyük bir sayı. Bu sayı aslında sadece kafanıza şöyle otursun. Bu sayı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 sayısının ne anlamı ifade etti? Bu sayı şu arkadaşlar. Bu sayı Avogadro sayısı. Avogadro sayısı. Ben bunu neyle ifade ediyorum?
Bunu N diye söyleyebiliriz. Genellikle Na ya da N0 ile ifade ediliyor. Bu sayı Avogadro sayısı. Bunu unutmuyoruz. Şimdi günlük hayatta şöyle düşünebilirsiniz. Bu sayı ile ilgili, mol ile ilgili kafanızdaki hani o şablon otursun diye şunu kullanacağım. Şimdi mesela ben size dedim ki bir deste kalem dedim. Bakın şimdi bir deste kalem. Sizin aklınıza ne geliyor? Kaç tane kalem? 10 tane kalem geliyor değil mi? Şimdi bu sayıyı da görünce şunu söyleyeceğiz. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane, biraz daha somut olsun diye molekülü söyleyeceğim. CH4 molekülü dendiği zaman, tamam mı? Sizin aklınıza şu gelecek. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane demek eşittir 1 mol demek. Yani şimdi şöyle düşünün. Bir deste mesela ben size dedim ki kırmızı kalem. Siz kaç tane anlarsınız? 10 tane. Bir deste mavi kalem. Elinde yine 10 tane. Aynı mantık. Hangi molekül gelirse gelsin. İster su molekülü gelsin, ister CH4 molekülü gelsin, ister şeker molekülü gelsin. Onun 1 molü, bakın 1 molü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 taneye denk geliyor. 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane CH4 molekülü 1 mole denk geliyor. Bir tane daha örnek vereceğim. Mesela diyelim ki tersten bakalım. 1 mol mesela su molekülü dedi size. Senin görmen gereken ya da anlaman gereken şu. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane su molekülü demek. Bu kadar. Bak tane ile mol arasındaki ilişki tamamen bu arkadaşlar. Tane mol. Geçtik mi olay bitti. Çoğu iş burada bitiyor zaten. Mesela bak biraz daha örnek verelim. Ne örnek verelim? Mesela C6 H12 O6. Bunu size dedi ki 1 mol diye ifade etti. Sen hemen şöyle düşünüyorsun. Artık 6,02 çarpı 10 üzeri 23 taneyi kullanmayacağım. Bu sayıyı artık Na demiştik ya, yukarıda yazdım ya, Na diye ifade edeceğim. Yani 1 mol C6H12O6 molekülü dediği zaman 1 mol Na tane C6H12O6 molekülü diye düşüneceğim. Kolay değil mi? Mesela bak bir tane son bir örnek daha veriyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu örnek üzerinden biraz daha sayıları kullanalım. 1 mol H2SO4 molekülü denildi. 1 mol H2SO4 molekülü. Hemen ben şöyle yazıyorum. Na tane H2SO4 molekülü. Peki ben size deseydim ki 1 mol değil de mesela bir deste 10 tane. 2 deste desem 20 tane dersiniz değil mi? Aynı şekilde. 1 mol değil de 2 mol desem. Bakın 2 mol H2SO4 molekülü desem ne dersiniz? 2 çarpı Na dersiniz. 2 Na tane.
Molekül. 3 mol desem 3 Na tane dersiniz. Yani siz şunu öğrenmelisiniz. Taneden mole ve molden taneye geçmenin tek bir yolu var. 1 mol Na tane, Na tanesi eşittir 1 mol. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok.